Kapora size sunulan doğumdan doğacak yavruların sayısına göre rezervasyon aldığımız ön ödemedir. Erkek veya dişi seçimi size aittir. Kapora yatırdığınızdan itibaren üç saat çıkma süreniz vardır. Bu süreden itibaren vazgeçme durumunuzda kapora iadesi olmayacaktır. Kapora iade koşulları. üç saatten sonra bizden kaynaklı bir problem olmadıkça iade yapılmayacaktır. Örneğin, beklediğiniz doğumda siz erkek yavru için kapora yatırdınız ama o doğumda erkek yavru doğmadı. Size iki seçenek sunuyoruz. Ya bir sonraki doğuma sizi ekliyoruz ya da kapora iadesi yapıyoruz. Sahiplendirme Sözleşmesi. Doğumdan altmış beş günlük olduklarında yavrularımızın teslimatı başlıyor. Bu süreçte federasyona kayıt işlemleri başlatılıyor. Tarım Bakanlığı sistemi olan PetVet sistemine kaydı yapılıp mikroçip uygulaması yapılıyor. İç parazit uygulaması yapılıyor. İlk iki aşısı bizde yapılıyor. Teslimat zamanı karnesi, faturası, federasyondan şecere belgesi geldiyse, şecere belgesi gelmediyse adresinize geldiğinde kargolanıyor. İade koşullarımız. Canlı hayvanda iade söz konusu olmaz. Biz size teslim ettikten itibaren on dört gün viral hastalıklara karşı telafi süreci veriyoruz. Bu süreç içinde on dört gün boyunca bizim söylediklerimizden çıkmamanız ve on dört gün boyunca her gün yaşam alanında en az bir video ile bize yavrumuzu gözlemleme şansı vermeniz gerekiyor. Yavruyu aldıktan sonra uymakla yükümlü sorumlu olduğunuz yükümlülükleriniz. Yavru alındıktan itibaren en az üç karma aşısı olmadan dışarı çıkarılmayacak ve başka evcil hayvanlar ile temas ettirilmeyecektir. Eğer bu kurala uymazsanız yukarıda belirtilen telafi sürecinden men edilirsiniz. Bizden aldığınız yavruya direkt mama değişikliği yaptığınızda ishal olma olasılığı çok yüksektir. Bu nedenle yavruyu alırken yetiştiricisinin kullandığı mamadan da almanızı tavsiye ederiz. Rezervasyon yapabileceğiniz iletişim bilgileri. WhatsApp veya arama ile bize ulaşabileceğiniz telefon numaramız sıfır beş yüz otuz dört üç yüz bir elli bir otuzdur.